Gerçek sokakta doğar.
Mikrofon elimde. Sistem karşımda. Bu şehir gri, umutlar siyah beyaz. Beton duvarlar fısıldar, içimde bin ayaz. Yalan dolu her adım, sistem hep aynı. Ben yazdıkça yanar sayfa. Gerçekler kanlı, sokağın ritmiyle büyüdüm old school ruhumda. Kayıtlar tozlu ama kelimem kurşunla. Kim susturabilir sesi, mikrofon elimde. Köşede bir çocuk hayal kurar benimle.
Kein Glanz, kein Gold, nur Straße im Blut. Ich bleib real, mein Herz schlägt gut. Untergrund spricht, wir brechen das Schweigen. Echte Seele kann man nicht verneinen.
Bozuk düzen, kırık kalem, yanık defter. Yazdığım her satır bir manifesto, bir nefer. Sokak lambası titrer, gece yine uzun. Gerçekler gölgede, sahte olan huzur. Bas vurur kalbe noksan B P M hayat. Flow'um eski ama sözüm sağlam bir dayak. Ruhum beat'e dokunur ve inilden çıkar. Boom bap kalır, trap gelse de yıkılmaz.
Kein Glanz, kein Gold, nur Straße im Blut. Ich bleib real, mein Herz schlägt gut. Untergrund spricht, wir brechen das Schweigen. Echte Seele kann man nicht verneinen.
Kalemim kılıç gibi keser şimdi her barı. Sözlerim yazar gençlerin umutlarını. Flow'um retrodur, doksanlardan miras. Yeni nesil kayıpken benimdir hala esas. Her beat'te izim var, ben sokakta yoğruldum. Gölge gibi sessizdim ama ben hep doğruydum. Rhyme'larım beton gibi sert, ritmim mermi. Gerçek M C olmak için bu ruh gerekli değil mi?
Sahneye çıktım mı mikrofonum yanar. Fake'ler susan, gerçek olan anlar. Raptir benim dilim, manifesto misali. Bir kelimem yeter, dağıtır sahneyi bir hayli. Straßenpoesie, kein Kommerz, kein Trend. Bu kalemim silah, gerçek benim friend. Ich rappe für die, die unten sind. Für Wahrheit und Schmerz, nicht für den Wind.
Bırak beat dönsün, mikrofon yansın. Bu sadece müzik değil, direniş aslında. Gri gökyüzü altında ben hala ayaktayım. Underground ölmez, çünkü biz buradayız.